Ah. Ay başım. Ay. Zombi. Zombi. Eh, niye beni uykumdan rahatsız ediyorsun? Burası neresi? Zombi, ben de onu diyecektim sana. Burası neresi? Bilmiyorum. En son şeytan ikizim boynuzda, neyse artık. Birisiyle savaşıyorduk ama sonra bizi bayıltıp bir yere koymuştu. Neyse zombi. Zombi niye kalkamıyoruz? Hah, zombi bağlamış bizi. Zombi ayağımıza yerimizi bağlamış. Bizi kuşağın koltuğa bağlamış. Zombi. Oh, ah. Nasıl kalkacağız buradan? Ah. Buradan çıkamazsınız. Şu an benim evimdesiniz. Kimsiniz ve nesiniz söyleyin. Yoksa sizi parçalarım. Siz de mi onlardansınız ha? Sen konuşabiliyor musun? Ya. Az önce bize saldıracaksın sanmıştık ama az önce konuşmuyordun. Şimdi nasıl konuşuyorsun? Hayret. Neyse biz bırak bak. Bizim yapmamız gereken şeyler var. Bu evrenden çıkıp bir an önce bu sistemi çökertmemiz lazım. Çünkü hem senin hem de bizim peşimizdeler. Kim bizim peşimizde? Ne diyorsun sen? Yoksa sen mi onlardansın? Ha? Bir dakika, sana inanmaya başladım. Bana saldırdığına göre demek ki sen beni kötülerden sanmışsın. Ben de seni kötülerden sanmışım. Demek ki birisi bizi oyuna getiriyor. Zarar verme bize. Ha. Ne? Çözdün mü bizi? Peki, çok teşekkür ederim. Of ya, buradan çıkmamız lazım bir an önce. Lütfen bize yardım et. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan bir çıkış kapısı var mı acaba? Çıkmak için bazı oyunları tamamlamanız lazım. O oyunları bitirmeden buradan çıkamazsınız. O yüzden siz bunları bilmezsiniz ama ben bilirim. Bir tane uzay var. Evet. O uzayda bir tane dalgalar var. Evet, birisi uzaya gidip böyle yanlışlıkla zamanı hem geriye hem de ileriye almış. O kim bilmiyorum ama onu bulursam onu felaket döveceğim, öldüreceğim. Çünkü zamanla oynuyorlar. Bilinmedik kişiler zamanda geriye gidip ileri bütün gerçeklikleri bozuyor. O yüzden bu kişiyi bulmamız lazım. Peki bu kişi kötü mü? Bu kişi kötü mü? Kişi kötü mü yoksa iyi mi? Lütfen bana söylesene, ne gerçekliği, ne gerçekliği var? Ne oluyor bu dünyada? Hangi evren, uzay ne? Gizli ötesi, yani evrenin en en ötesi. Evet. Bunları bilemezsiniz. Eğer bunları bilirseniz zaman bekçileri sizi alıp sorgular ve sizi ummadık bir yere kapatırlar ve size işkence yaparlar. Çünkü gerçekliği bilirseniz artık onların da yapacağı hiçbir şey kalmaz. Çünkü onların sebebi gerçekliği korumak. Ama gerçekliği eğer bozarsak onlar da gerçekliği koruyamayıp bizi öldürmeye çalışırlar. O yüzden bu işe çok fazla girmeyin.
Evrenin en ötesi demek. Hoşuma gitti. Zombi hemen aksiyona girme. Tamam tamam. Sen öyle diyorsan. Peki buradan nasıl çıkacağız? Peki bize söyler misin? Acaba buradan bir çıkış kapısı var mı? Bize göstersen. Bence sen de bizimle gelsen ben takım olup bu kişilerin sistemini çökertebiliriz yani. Bu kişilerin sistemini nasıl çökerteceğiz acaba? Bir şey biliyor musun? Ha? Bir yerden ses geliyor. Hemen kapalamalı. Kulak, kulaklarını hemen kapamalısın. Kapa kulaklarını. Kulaklarımı kapacağım ki hem sana nasıl güveneceğim? Peki zombi anladın mı? Bu sinyal sesi bizi başka yere ışınlıyormuş. O yüzden kulaklarımızı kapamamız lazım. Kulaklarımızı kaparsak kafamız başka yere gitmez. Tamam o zaman. Peki buradan nasıl çıkacağız acaba? Çıkış kapısı falan bir şey var mı? Çıkış kapısı var mı diyorum, o da benimle gelin diyor ya. Ne, nereye gideceğiz ki hem? Hem biz ne yapacağız? Hala bulamadınız mı şu zombiyi? Ha? Sizin ne hal, sizin haliniz ne böyle? Size kim yaptı bunu? Zombiyi yakalayacaksınız. Neyse. O zaman size şey yapacağım ha. O zaman ha. Peki o zaman zombiyi nasıl yakalayacağız? Ben de bilmiyorum ya. Nasıl yapacağız ki? Keşke zombiye ait D N A şeyleri. Efendim zombiyi bulduk ama maalesef zombi bize çok büyük darbeler vurdu. Ah. Ah gözüm. Efendim lütfen bana gözüme lütfen bana göz ilacı verin. Çünkü gözüm görmüyor. Ah. Ah. Zombi ile alakalı bir şey bulmadık ama yerde bir tane zombinin kanını bulduk yani. Zombinin zombi uyurken biz uyur, uyurken bayılırken yani zombinin böyle kanı yere düşmüştü. Birisi onu sert darbeyle yere vurdu. Ama sonra onu bulamayıp ama yerde biraz kanını gördük. Alın şu kanının D N A'sını. Bu kanı sakın ellemeyin. Bu kan böyle çok parazitli. Çok ölçtük bu kanı. İçinde zombi parazitleri var. Parazit ha? Tam şöyle peçeteyle tutuyorum. O zaman niye bana öyle bakıyorsunuz? Efendim. Ah. Galiba yeni kurban buldum. Bana hemen şu cihazları getirin. Zombinin kanıyla beraber D N A'ları birleştireceğiz. Efendim bana bir şey yapmayacaksınız değil mi? Efendim. Efendim niye konuşmuyorsunuz?
Burası neresi? Aa, bacağım. Bizi nereye getirdi ya bu şeytan adam? Hey şeytan adam neredesin? Şeytan adam. Göremiyorum ki onu, nerede ya? Hey şeytan adam. Hı? Ya nasıl çıkacağız buradan? Ne konuşuyorsun sen? Neyse. Benim bir planım var. Şimdi seninle beraber bu kapıdan portal açıp buradan zaman yolculuğu yapacağız. Yani buradan zaman yolculuğunda bu sistemi kapatmak için, yani bizleri aramamaları için onların zaman bekçilerinin klonlarını bulacağız ve onları etkisiz hale getireceğiz. Peki nasıl yapacağız bunu? Bu çok zor bir şey. Hem zombi sen bana ne dersin? Sence maceraya atılalım mı? Bence de. Bu macera kaçmaz. Tamam zombi, sen öyle diyorsan. Kapıdan bir portal açıyorum ve o portaldan gideceğiz. Evet. Bana şu yastığı verir misin? Şu yastığı mı demek istiyorsun? Şimdi bununla beraber bunu yere atacağım. Şu an yere attım. Yere atıp ne yapacaksın ki? Hem o ne işe yarayacak ki? Hani buradayız zaman. Ha, zaman makinesi olmuş şimdi. Tamam, zaman makinesi tam olarak bu değil. Şimdi bunu çalıştırmayı deneyeceğim. Yani zaman makinesi olarak. Şimdi orada bir tane düğme var. Şurada gizli bir düğme. Dur bir dakika. Şu kumanda nerede? Kumanda ile beraber. Şimdi görünmezliği açtım ha. Şimdi o düğmeye bas. Ne oluyor? Burası neresi böyle? Hayır, uzay. Ah, Burası neresi böyle?
Burası da neresi ya? Garip bir yer. Ay. Hey şeytan adam, şeytan adam neredesin? Ya şeytan adamı bulamadım bir türlü. Hey şeytan adam neredesin? Her yere bakmam lazım.
Ne oluyor? Burası neresi böyle? Hayır, uzay. Ay. Burası neresi böyle?
Şeytan adamı bulamadım ya. Nerede acaba o? Onu bulamadım ama bilmiyorum nerede. Of ya, nerede acaba? Açıldı. Saklan saklan. Zombi. Efendim. Zombi portal nesi? Bilmiyorum ama bence tehlikeli bir şey. Çekilmeliyiz. Bence saldıralım. Hayır zombi, saldırmak yok. Tamam o zaman.
Ne nesi böyle ya? Portal. Ay, zombi. Portaldan bir tane el çıktı. Çok tehlikeli bir şey çıktı zombi portaldan.
Bir tane
Portal yok oldu.
Kimin eli?
Aa, kırmızı portal canavarı. Uçabileceğini mi sandın?
Zombi, zombi.
Zombi, tamam tamam. Bu kim? Sen kimsin ve neyin nesisin? Söyle bize. Ne bize niye bir saldırmaya kalkıyorsun? Zombi çok tehlikeli bir şey. Bence ona saldırmayalım. Hayır, saldıralım. Zombi? Zombi burası neresi? Ha, zombi çok rüzgar var. Ha, zombi burası neresi? Ha, neresi burası? Merhaba zombi. Seni görmeyeli uzun zaman olmuştu. Zombi yardımına ihtiyacımız var. Çünkü zombi sana bir şey yapacağım. <clears throat> Evet, zombi artık bizim elimizde. <laughs> Ah, zombi yine bayılma lütfen. Ah, portal canavarı, hani beni kurtaracaktın o zaman bekçilerinden? Ah, portal canavarı. Hey portal canavarı. Beni zaman bekçilerinden kurtardın ama niye yanına almadın beni? Beni unuttun. Portal canavarı. Portal canavarı. Hey portal canavarı. Bu da ne? Zombiye merhaba de. <laughs> Ne oluyor bana? Hayır, hayır, hayır.